Evet, herkese günaydın. Yine bir avdayız. Sisli, yağmurlu, ıslak bir gün. Evet, ilk mantarımız bir russula türü. Russula çeşidi çok fazla olduğu için türünü tespit şu an için zor. Russulalar için genel bir tabirimiz kötü kokmayan, acı olmayan tüm rusulalar yenilebilir damak zevkinize göre. Ama dünyada 700 tür, ülkemizde 100 tür civarında tespit edilmiş olan rusulalar içerisinde 3 tür iyi yenilebilir statüsünde. Russula virescens, küflü mantar, Russula aurea, elik mantarı. Bir de sarı bir russula var. Yerel ismi yok. Russula chloroflava. Bu üç için üstün yenilebilir diyebiliriz. Geri kalan rusulalarda damak zevkinize göre acı olmayan, kötü kokmayan rusulalar yenilebilir diyebiliriz. Evet. Gönlümün sultanı sarı kızımızı bulduk. Mantarımız ülke genelinde sarı mantar, sarı kız, kaz ayağı, şöyle yaklaşalım. Tavuk mantarı, ondan sonra işte tavuk tirmidi ve kirmidi olarak adlandırılan, dünyada çok iyi bilinen muhteşem mantarlardan, dünyanın en güzel kokularını barındıran Cantharellus cibarius. Ben tavuk mantarı olarak adlandırırım. Bizim bölgede sık o kullanılır. Böyle bir iki taneden o güzel kokuyu almamız biraz zordur ama bir avuç dolusu en az bulursak ve böyle bir iki saat beklerse sepette, ondan sonra o derinden o muhteşem kokuyu alabiliriz. Benim için bu mantarın en güzel yenilme şekli Sarımsaklı omlet, bol sarımsaklı omlet. İkincisi yine sarımsaklı kremalı sotesi. Üçüncüsü de çorbasıdır. Onun haricinde her türlü yapılabilir. Tüm mantar yemeklerine uygundur. Böyle rengi, kokusu, şekli muhteşemdir. İçinin eti beyazdır görüldüğü gibi. Lamel yapısı, yani sporlarını yaydığı şapka altı yapısı aslında lamel değildir. Bir çeşit damarlı bir yapıdır. Ama baktığımızda her göz bunu fark edemeyebilir. Lamel gibi görünür. Bir çeşit damardır. Şurada sanki yine vardı. Temiz bir mantardır. Kurtlanmaz kolay kolay. Bu rakımda topladıklarımın boyutları bu kadar oluyor. Oradaki çok küçük, onu almayacağım. Bundan daha fazla büyümüyor. Ama bazı rakımlarda veya ormanlarda avuç içim kadar kocaman olanları bulabiliyoruz. Bakın. <laughs> Ufaklık yemek üzere. Ben buna kıyamayacağım. Böyle yesin onu. Devam etsin yemeye. Bize abad etmez bir tane mantar. Evet, sonunda 2020 yılımın şaheserine kavuştum. Sisli yağmurlu bir gün. Şöyle alttan çekebilir miyiz? Ben bir alayım. Dünyanın bana göre en iyi mantarı. Literatüre göre de hemen hemen en iyi mantarı. Çörek mantarı. Boletus edulis. Bakın. Böyle Almanya'da taş mantarıdır ismi. Böyle sağlam yapılı, etli butlu bir mantar. Koparma yöntemimiz direkt köküyle ama herhalde kurtlu gibi. Yerini kapatıyoruz.
Mantarımız yaz çörek mantarı. Boletus reticulatus. Boletus edulis ile görsel olarak hemen hemen aynıdır. Bunu ayıran en büyük özellik adı üzerinde retikulum, yani çapraz bağlar. Odaklanabiliyor muyuz? Şurada çapraz ağacıklar vardır bu mantarda. Genelde de şekil bozukluğuna uğrar bu mantar. Komple sapı, şapkası leziz olarak yenilir ama bu kurtlanmış. Umarım şapkasını kurtarabiliriz. En büyük sıkıntısı da kurtlanması. Boletales takımından, Boletaceae ailesinden sünger altlar, yani borucuklu altlılar. Lamel yoktur bu mantarlarda. Edulis zaten üstün yenen mantar anlamında isim taşıyor. Gerçekten kokusu, evet, lezzeti, kıvamı, şekli, şöyle çörek ismini de şöyle fırından çıkmış. Şapkası sanki böyle fırından çıkmış bir çörek gibi görünüyor. Oradan alıyor. Muhteşem bir mantar. Neye yakışır derseniz valla bunu böyle küp küp doğrayıp sadece tereyağında sotelemek oldukça iyidir. Çorbası çok güzel olur. Omlete pek yakıştıramıyorum ben. En güzeli sotelemek veya çorbasını yapmak. Şimdi bakın buradan keseceğim. Kurtlar bayağı bir o güzelim sapı, yani o iki kişilik sapı işgal etmişler. Ama olsun, ona da razıyız. Şimdi şöyle koparacağım. Şu yapı henüz daha beyaz. Bu yaşlandıkça iyice siyaha doğru, yani zeytuni kahverengiden siyaha doğru gider. Spor rengi zeytuni kahverengidir bolet grubunun, çörek mantarlarının. O yüzden yaşlandıkça bu borucuklar yenmeyecek hale gelir. Bir önceki videomda tarif etmiştim nasıl altını kurtarmamız gerektiğini. Şöyle keselim. İçerisinde var. Bakın bu mantarı bollukta ben atarım. Fakat birkaç tane delik var. Eve gittiğimde bunlara bakacağım. Sağlam yerlerini birkaç parçada kurtarabilsem bu kaliteli mantar için değer diyorum ben.
Yenmiyor da. Orada bir tane daha var.
Konuşmuyorum. Sadece susuyorum. Evet, bir gomphidius türü. Muhtemelen glutinosus. Bakın. Bu şekilde salyalıdır. Evet. Epey zamandır bulamadığım bir tür olabilir umuduyla rusulamızı koparttık ama malum hep kurt. Yani biraz önce bahsetmiştim. Russula genusu çok fazla türden oluşuyor. Birbirine çok fazla benzeyen türler var. 3 tane iyi yenenden bahsetmiştim. Bir tanesi Aurea'ydı. Elik mantarı. Bunun elik mantarı olabileceğini düşünüyorum ama emin değilim. Biraz daha inceleyeceğim. Russula vesca da olabilir. O da yenilebilir. Veya Aurantiaca. O da olabilir. Bu üç türden biri. Ama elik mantarı olduğunu sanmıyorum. Ama yenilebilir bir rusuladır. Tadını test edeceğiz. Ona göre kararımızı vereceğiz. Kara kız. Sarı kız, kara kız.